Selam dostlar, birçoğunuzun merakla beklediği ve abi ne zaman deneyim videosunu yayınlayacaksınız dediğiniz TECNO POVA Slim beş G isimli bu incecik, dünyanın belki de en ince kavisli telefonlarından biri olan cihazın geniş kapsamlı kullanıcı deneyim videosuyla karşınızdayız. Tabii ki dostlar, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu ürünle alakalı, yani özellikle bu tarz bir ikonik ya da konsept tarzı diyeyim, ben o şekilde değerlendiriyorum. Bu şekilde bir cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında muhakkak benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. İsterseniz videomuza başlayalım. Dostlar öncelikle ekran başlığıyla ben kullanıcı deneyimi videosuna başlamak istiyorum ki şu cihazı da şöyle elime de bir alayım. Şu an detaylarda sizler de görüyorsunuz, gerçekten görüntü kalitesi noktasında fazlasıyla memnun eden bir tarafı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle yüz kırk dört hertz olarak tanımlanan bu ekran dostlar aslında yüz kırk dört hertz değil. Yani yüz kırk dört hertz'i kullanabildiğiniz bir veya iki tane hani cihazın kendi içinde gelen uygulaması var ama onun dışında üçüncü parti uygulamaları en fazla yüz yirmi hertz'e kadar kullanabiliyorsunuz ama onu da sizin tek tek açmanız gerekiyor. Özellikle ayarlar, ekranlar kısmında bir yüz kırk dört hertz ayarı var. Hani en yükseğe getirdiğinizde yüz kırk dört hertz görünüyor ama aslında en fazla yüz yirmi veriyor ve bunları da sizin tek tek açmanız gerekiyor. Bu noktada ben hani birazcık bu cihazı eleştirdim. Yani bu yazılımı eleştirdiğimi söyleyebilirim. Yani niye tek tek açmak zorundayız onu da bilmiyorum ama bir seçenek sunulmuş. Bu da size kalmış. Tercihlerde yüz yirmi veya altmış F P S olarak değişiyor. Özellikle dostlar bu cihazın ekranı evet çözünürlük konusunda çok iyi. Hani izlediğiniz içerikler size zevk veriyor ama dört K bir videoyu izlerken özellikle hani son çözünürlükteki, en yüksek çözünürlükteki videoları izlemek istediğinizde nedense takılmalar yaptı. Yani ben Hot altmış Pro Plus ki bu videoda çoğu zaman bu cihazla karşılaştıracağız. Çünkü aynı zamanda çıktı ve aynı fabrikadan çıktı. O da Infinix'in en ince cihazlarından bir tanesi zaten, o da konsept bir cihaz diye geçiyor. Hani orada öyle bir problem yoktu ama neden burada bu şekilde bir problem olduğunu ben tam anlamadım ama hani ekran konusunda böyle parlak ve güzel çözünürlükteki bir ekranın dört K videolarda bu takılmaları yaşaması bence biraz sıkıntılı bir durum olduğunu söyleyebilirim ama dediğim gibi dostlar giriş segmentte yer alan ve konsept bir cihaz olarak tasarlanan bu cihazın hani ben şahsen ekran konusunda giriş segment seviyesinde bir cihaz olduğunu düşünüyorum ve çok da büyük bir beklentiye girmemeniz gerektiğini söylüyorum. İsterseniz bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız gene bu cihaz özelinde gerçekten merakla beklediğim ve aşırı <laughs> derecede beğendiğim nokta olan kamera başlığıyla olacak. Şimdi Infinix Hot altmış Pro Plus ile neredeyse aynı lenslere sahip dostlar. O cihazda da üç kamera görünümlü tek kamera vardı. Bu cihazda da aslında iki kamera görünümlü bir buçuk kamera var diyelim. Çünkü bir tane kamera elli megapiksellik ana kamera ama diğer kamera beş megapiksellik yardımcı kamera olarak geçiyor. Hani çok da bir işlevi olduğunu düşünmüyorum. Ultra geniş açı ve makro kamera özelliği yok. Devamında da gündüz çekimleri noktasında belki burada en fazla memnun kalacağınız sonuçlar alabiliyorsunuz. Şu an detaylarda sizler de görüyorsunuz. Gerçekten dostlar TECNO'nun yazılımı ile birlikte bu kamera işletimi birleştiğinde gerçekten güzel sonuçlar gündüz fotoğrafçılığında veriyor. Yani güzel bir ışık ortamında gerçekten çok güzel detaylar yakalıyorsunuz. Yani ben bu TECNO'nun gündüz fotoğrafçılık kısmında işi gerçekten çok iyi başardığını düşünüyorum ve gerçekten güzel çekim çekimler yaptığı kanaatindeyim ama videoda aynı kalite yok dostlar. Zaten Hot altmış Pro Plus'ta da iki K otuz F P S'te, bu cihazda da iki K otuz F P S destekliyor ve çok da böyle hani ahım şahım bir video kalitesi yok ama hani giriş segment konsept cihaz kategorisinde yer alan bir cihaz için de zaten video konusu çok büyük bir beklenti olmamalı. Şimdi burada dostlar özellikle ben Hot altmış Pro Plus'ta da bunu görmüştüm ama bu cihazda deneme şansım oldu. Yukarıda şu an detaylarda görüyorsunuz bir sarsıntı önleyici video özelliği var. Yani video kısmına geldiğinizde sarsıntı önleyici mod var. Onu açtığınızda dostlar bin seksen p otuz F P S'lik bir video çözünürlüğünde daha az sarsıntıya sahip olan, özellikle koşu yaparken çekim yapıyorsanız daha az sarsıntı size veriyor. Yani böyle tamamen kesmiyor ama en azından normal şekilde video çekimlerine göre daha az sarsıntı veriyor. Bunu da zaten detayları şu anda karşılaştırmalı paylaştım. Dediğim gibi dostlar gündüz fotoğrafçılığında bence çok iyi durumda ama gece fotoğrafçılığında ve videoda zayıf. Yani devamında da dediğim gibi çok büyük bir kamera beklentisi olmaması gerekiyor. Zaten iki tane kamera canı var. Böyle bakıldığında da Air'e benziyor zaten. iPhone Air için söylüyorum. Hani çok da büyük bir hani kamera noktasında böyle devasal bir şey beklemiyorsunuz ama ben gündüz çekimlerini fazlasıyla beğendim. O yüzden bu cihazla resim çekmek, işte bir şeyleri görsel olarak çekmek gerçekten benim hoşuma gitti. O yüzden resim konusu, yani gündüz fotoğrafçılığı konusunda burada benden tam not aldığını söyleyebilirim. Kamera başlığı bu şekilde. Bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar gene bu cihaz üzerinde aslında en ön plana çıkan başlıklardan biri olan tasarım başlığı olacak. Şimdi tasarım dediğimizde şu an detaylarda sizler de görüyorsunuz. Dünyanın en ince telefon tasarımlarından birine sahip ve gerçekten dostlar hani hem kavisli bir tasarım hem de yandan baktığınızda böyle incecik bir cihaz gibi görünüyor ve çok hafif bir cihaz. Yani hem güçlü bir tasarım dili var, hem hafif hem ince hem de gerçekten böyle kullanım konusunda kompakt bir izlenim sizlere veriyor ve özellikle ben bu cihazı kullanırken hani bulunduğum çevrede ya da gittiğim yerlerde diye söyleyeyim, çalıştığım alan için söylüyorum vesaire. Hani oralarda falan gerçekten böyle herkes dikkat çekti. Ya böyle kalın telefon olan iPhone ya da Android cihazlarından sonra insanlar böyle görünce gerçekten de almak isteyen de çok oldu. Yani iki üç kişi de şu anda bu cihazı benden almak istiyor ama bakalım kime nasip olacak. Dediğim gibi dostlar tasarım konusu gerçekten benim adıma çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten iPhone Air ya da iPhone on yedi Air olarak geçen cihazda da sanki böyle çok bayağı benzeşik gibi görünüyor. Yani bu noktada da ben gerçekten tasarım dilini tekrar <laughs> beğendiğimi üsteleyerek söylüyorum. Bir de burada dostlar Hot altmış Pro Plus'ta hiç beğenmediğim ama bu Tecno'da özellikle Nothing'den esinlenerek yapılmış olan bir L E D ışık çalışması var. Yani gerçekten böyle iki tane göz var gibi görünüyor dostlar ve gerçekten bu noktada da hani özellikle cihazı bu şekilde koyduğunuzda bildirim geldiğinde falan size fazlasıyla hissettiriyor. Hot altmış Pro Plus'ta da böyle bir şey vardı ama onu çok beğenmemiştim ama bu cihazda gerçekten bunu beğendim. Böyle aksiyon olması benim hoşuma gitti. Dediğim gibi dostlar bu cihazın tasarımı gerçekten benim adıma diğer kısımlarla kıyasladığımızda en başarılı noktalardan biri oldu. Tasarım konusu söyleyebileceklerim bunlar. Bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar işlemci noktasında olacak. Yani gerçekten dostlar hani işlemci konusunda büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaştığımı söyleyebilirim. Evet, giriş segment bir cihaz, konsept tarzı bir cihaz. Hani böyle çok büyük bir beklentiniz olmaması gerekiyor ama Infinix Hot altmış Pro Plus'tan daha pahalı bir fiyata satılıp da daha kötü bir işlemciye sahip olması ki aslında daha iyi bir işlemciye sahip gibi görünüyordu kağıt üzerinde baktığımızda ama hani Bu altı bin serisi MediaTek işlemci gerçekten benim için çok yeterli gelmedi. Yani tabii ki bu normal bir kullanıcı için yeterli gelebilir ama benim gibi cihazını amiral gemisi edasını kullanan kişiler için çok yeterli değil. Zaten oyun konusunda hiçbir beklentiniz olmasın ve bu cihazı dostlar böyle hınca hınç doldurduğunuzda ya da böyle hızlı bir şey yapmak istediğinizde ya da birçok uygulamayı aynı anda açtığınızda o grenlenmeleri, o takılmaları, o donmaları fazlasıyla hissediyorsunuz. Zaten ilk gün ben hani bu cihazın kendisine gelmesini bekleyeli bir iki buçuk gün kadar oldu. Yani bir iki üç gün kadar öyle söyleyeyim. Cihaz kendisine anca geldi. Ya bu da bence hani en azından böyle konsept tarzı bir cihaz, tasarımıyla ve gündüz fotoğrafçılığıyla öne çıkan bir cihaz için bence biraz başarısız olmuş. Ama burada tabii sekiz gigabaytlık bir RAM'e sahip olması da belki etkili olabilir ama hani ben işlemci konusunu biraz başarısız gördüğümü söyleyebilirim ama normal kullanıcılar için ya da bizim daha böyle nasıl tarif edeyim, hani daha böyle cihazını hafif şeylerde kullanan, cihazın çok üzerine gitmeyen, alo diyen ya da sadece birkaç tane böyle fotoğraf çeken, video izleyen kişiler için, yani normal bir kullanıcı için aslında çok yetersiz değil, yeterli ama hani dediğim gibi böyle birçok şey aynı anda yapmak istediğinizde izin vermiyor. Evet, işlemci ve performans konusu bu şekilde. Bir diğer başlıkta devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar yazılım noktasında olacak. Şimdi TECNO yazılımları benim belki de Android cihazlar arasındaki beğendiğim en önemli yazılım çalışmalarından bir tanesi. Gerçekten TECNO'nun birçok telefonunu kullandım. TECNO serisini kullandım, POVA serisini kullandım. Yani bu TECNO markasına ait benim dördüncü ya da beşinci telefonum olacak ki gerçekten TECNO yazılımları benim için çok değerli ve çok başarılı bir yazılım sürümü ve ben hatta şöyle bir şey de demiştim. Şu anda beni çeken Xiaomi markasına ait Mi on beş Ultra'ya da dostlar mesela böyle bir yazılım gelse çok daha devasal bir telefon olur diye düşünüyordum. O yüzden hani yazılım konusunu ben gerçekten TECNO'da beğendim. Ancak bazı ufak tefek sorunlar var. Bu da işlemciden kaynaklanan sorunlar. Yani o donmalar, kasmalar ya da işte arayüzdeki akıcılığın bir anda düşmesi falan. Yani böyle bunun ben yazılımdan değil de işlemciyle olan bir takım eksiklikten olduğunu düşünüyorum ama diğer tarafta yazılımın özellikle yapay zeka kısmında ve gündüz fotoğrafçılığı kısmında gerçekten işinize fazlasıyla yaradığını söyleyebilirim. Yani dediğim gibi burada ben yazılım konusunu gerçekten hep beğeniyordum. Bu cihazda sadece yazılım olarak baktığımda beğendim ama işlemciyle birleştirdiğimizde çok güzel sonuçlar vermedi ama hep kötü şeylerden değil, biraz da güzel şeylerden bahsedeyim. Bunu aslında TECNO'nun birçok cihazında kullanmıştım ama bu cihaz videosunda söylemek nasip oldu. Beğendiğim bir özellik vardı dostlar. Diğer videolarda hep atlıyordum. Dynamic ada özelliği. Şu an detaylarda görüyorsunuz dostlar. Hani yazılımsal olarak yapılmış bir Dynamic ada özelliği var ve bu gerçekten dostlar hani birçok işinizi biraz kolaylaştırıyor. Ha, iPhone'daki donanımsal olduğu için daha seri ve daha stabil çalışıyor ama burada dostlar hani yazılımla bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Ben de güzel bir detay. Yani ben bu noktada beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, yazılım noktası söyleyebileceklerim bunlar. Bir diğer başlıkta devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar şu şekilde adaptörü önüme almamdan anlaşılır olsa gerek ki batarya noktasında olacak. Şimdi bu kırk beş wattlık hızlı şarj olarak lanse edilen ve gerçekten bu cihazı bir saat gibi ya da bir saat on dakika gibi sürede şarj eden bu adaptör dostlar gerçekten bence bu noktada bu cihaz için fazlasıyla yeterli olmuş. Yani daha fazlası da gerek yoktu. Yani onu söyleyebilirim. kırk beş watt bence bu noktada yeterli ve ekran süresi noktasında da ben şu şekilde bir kullanım senaryosu yaşadım ve tam net bir test yapamadım.
Bu cihazı kullandıktan sonra araya başka cihazlar girdi falan, hani biraz geçişler falan oldu derken bu cihaz birazcık da olsa benim böyle test etme noktasında biraz eksik kaldı ama ortalama altı buçuk ile yedi saat arasında bir takım süreler almıştım. Ama bu bazen altı saatte daha yakındı, bazen yedi saate daha yakındı. Yani altı saat yedi saat arasında kullanım senaryonuza göre bu süreleri alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani batarya konusu sizin hiçbir anlamda bu cihazda hani düşünmemeniz gereken, ya bataryam yeter mi, sorun yaşar mıyım diye düşünmemeniz gereken bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Ben batarya konusunu gerçekten fazlasıyla beğendim ve tatmin edici buldum. Evet, batarya noktası söyleyebileceklerim bunlar. Bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız olsa şu şekilde adaptörümüzü kenara bırakalım. Telefonumuzu elimize alalım. Çünkü ağır eleştirilerde bulunacağım bir başlık olan ses performans başlığı olacak. Şimdi bu ses konusunda neden değindin derseniz, yani böyle bir başlığı neden açtım? Çünkü dostlar yani gerçekten insanın <laughs> terbiyesini bozabilecek bir hayal kırıklığıyla karşılaşıyorsunuz. Yani evet, giriş segment konsept tarzı bir cihaz ama ya TECNO'nun gerçekten o fiyat performans algısına hiçbir şekilde yakışmayan bir ses performans var ama bu hani hoparlörlerin kalitesinden değil dostlar. Bu cihazda stereo bir hoparlör yok. Mono bir hoparlör var. Yani iki bin yirmi beş dünya teknoloji globali pazarında mono hoparlörlü bir cihaza karşı karşıyayız. Yani tasarımını harika diyorsun, kamerasını harika, bataryasını harika, ekranı kabul edilebilir ama ses performansında bitik durumda. Yani tamam, oyun için belki kullanamıyorsun ama bir şey izlemek istiyorsun diyelim, şu şekilde tuttuğunda şurayı hoparlör elinde kapattığı anda geçmiş olsun. Hiçbir şekilde ses duyamıyorsunuz. Yani böyle bir cihaza ki üzerinde de şu an detaylı görüyorsunuz Dolby Atmos falan yazıyor ama yani Dolby Atmos seviyesinde bir ses kalitesi de ben olduğunu düşünmüyorum ve tek hoparlör olduğu için de hiç canı yok. Yani ses seviyesi çok düşük, kalitesi çok düşük. Yani yüksek aldığında falan zaten cızırtı sesleri geliyor. Ya ses konusunda gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı bu cihazda olmuş. Yani sanki şey gibi olmuş ya, birkaç bir şey koyduk ya bunu da buraya belki bu şekilde sığdırırız diyerek böyle yapmışlar ama aynı ölçülere sahip, aynı inceliğe sahip Infinix Hot altmış Pro Plus'ta dostlar stereo bir hoparlör var ve J B L'in desteklediği bir stereo hoparlör var ama bu cihazda neden böyle bir eksiklik olmuş bilmiyorum ama ses konusunu gerçekten çok yetersiz bulduğumu söyleyebilirim. Fiyatına göre de yetersiz, segmentine göre de yetersiz. Bu şekilde bu başlığı da özetlemiş olayım ve bir diğer başlıkla devam edelim. Bir diğer başlığımız dostlar aslında videomuzun da son başlığı olan sonuç başlığı olacak. Direkt yazdığım notu okumak istiyorum. Sonra birkaç yorum daha ekleyeceğim. Tasarım noktasında gerçekten harika bir tasarım var ama performans ve ses konusunda gerçekten sizi hayal kırıklığına uğratıyor ve burada daha büyük bir hayal kırıklığı da bu tarz bir cihazın. Yani evet, güzel tarafları var ama olumsuz tarafları da var ki hatta olumsuz tarafları daha çok. Böyle bir cihaz dostlar yirmi iki bin T L gibi bir fiyatla şu anda ülkemizde satılıyor. Ben yirmi iki bin T L gibi bir fiyatın yanlışlıkla yazıldığını düşünüyorum. Umarım da yanlış yazılmıştır. Çünkü eğer bu cihaza yirmi iki bin T L'lik bir rakam belirlenmişse Honor dört yüz orada on yedi bin on sekiz bin bandında belki kuponlarla daha düşük alabiliyorsunuz. Orada böyle bir mihenk taşı gibi dimdik ayakta durur dostlar. Yani o cihaz, yani Honor dört yüz bu cihazdan çok çok daha iyi. Her açıdan çok çok daha iyi ama yani fiyat olarak bu cihazın böyle yüksek gelmesi de bence bir fiyat denemesi gibi olmuş. Bu cihazın bence yerleşmesi gereken fiyat segmenti on dört veya on altı bin T L arasında olabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani sadece tasarımdan dolayı mı yirmi iki bin T L verdiler bilmiyorum ama ben şahsen Hot altmış Pro Plus orada dururken Honor dört yüz dururken yirmi iki bin T L'nin bu cihaz için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Evet, son iki üç haftama eşlik eden ve fotoğrafçılık konusunda gerçekten beni fazlasıyla mutlu eden bu cihazın artık videosu bu şekilde dostlar. Deneyimim bu şekildeydi. Ha, tavsiye eder misiniz ya da alalım mı derseniz dediğim gibi yani yirmi iki bin T L'ye asla almayın. Hani o rakamları verecekseniz daha iyi cihazlar alabilirsiniz ama hani bu cihazların fiyatlarından bağımsız olarak konuşmak gerekirse segmentindeki Hot altmış Pro Plus ve bu cihazı böyle ikisini bir kıyasladığınızda hangisini almamızı söylersiniz derseniz dostlar, hani eğer tasarımı daha çok öne çıkarmak istiyorsanız ve beş G gibi bir beklentiniz varsa ve fotoğrafçılık konusunda böyle bir tık daha yazılımı da güçlendirilmiş bir fotoğrafçılık kalitesi almak istiyorsanız TECNO POVA Slim beş G'yi tavsiye ederim ama hani birçok açıdan, hani performans açısından, işte ses açısından vesaire hani daha iyi olsun derseniz de dostlar Hot altmış Pro Plus'ı da bu noktada tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.